Merhaba arkadaşlar, ben Rahim Nur Güneş, Türkçe Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Şimdi size kavram haritası yapmak için kullanılan Popplet e, uygulamasından bahsedeceğim. E, Popplet nokta com'a girerek üye ol kısmına tıklayarak üye olabiliyorsunuz. E, yeni Popplet yapmak için de buraya tıklayarak buradan kavram haritanızın başlığını belirleyebiliyorsunuz. Bu kısımda arka plan rengini ayarlıyorsunuz ve başlıyoruz. İstediğiniz yere tıklayarak kavram haritanızı oluşturmaya başlayabilirsiniz. Bu kısımda çerçevenin rengini belirliyorsunuz. Burada da yazı tipini belirliyorsunuz. Çerçevenin yanındaki yuvarlaklara basarak da bağlantılar oluşturabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki zamirler ikiye ayrılır. Kelime halindeki zamirler ve ek halindeki zamirler olarak. Kelime halindeki zamirleri de kendi arasında dörde ayırıyoruz. Buradan uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyoruz arkadaşlar.
Ardından buradaki yazı tipini, çerçeve rengini değiştirerek kavram haritanızı tamamlamış oluyorsunuz. Hmm. Ardından da paylaş kısmına tıklayarak Facebook veya Twitter'da paylaşabiliyorsunuz. Bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.